Merhaba arkadaşlar, bugün köyde nasıl ilk günüm nasıl geçtiğini göstereyim. Sonra ilk önce inekleri sabah erkenden dışarı çıkarttık saat 6'da. İnekleri çıkardıktan sonra inekleri biraz yaydırdıktan sonra içeri doğru götürmeye geldik arkadaşlar. Biraz yaydırdık yaydırdık. Sonra arkadaşlar <clears throat> sonra yukarıya götürdük. Oralarda biraz yaydırdıktan sonra babaannem ile süt kaynatmaya gittik. Süt kaynadıktan sonra serayı sulamaya gittik. Serayı suladık. Domates, biber gibi şeylere baktık. Biraz suladık. Sonra dedemle birlikte tarlaları biçmeye başladık. Dedemle tarlayı biçtik. Ondan sonra Itachi kardeşinin arkadaşları falan geldi. Itachi'nin arkadaşları arkadaşlar. Sonra arkadaşları geldi. İşte biraz oralarda da biçtik. Sonra günü sona.